Hocam, ben buradayım. Yapabileceğim bir şey var mı?
Ha, sen şu hastayla ilgilen.
Nasıl? Yani tek başıma mı?
Eğer yardıma ihtiyacın olursa beni çağır.
Peki hocam.
Durumu ne?
Sağ omuzunda kurşun yarası var. Çok kan kaybetti.
Hemen travma odasına alın.
Peki hocam.
Zenan burada.
Adam kendini vurmuş başında.
Nabzı çok zayıf.
Bu mu ateş etmiş?
Evet. Şarjörü boşaltmış. Sonra da kendini vurmuş.
Giriş yarası var, çıkış yarası yok. Beyninin yarısını havaya uçurmuş. Bir ampul adrenalin ver ve monitöre bağla.
Peki Zenan Hanım.
Bu hastadan siz mi sorumlusunuz?
Maalesef öyle.
Bırakın beni. Ben iyiyim. Benim hiçbir şeyim yok.
Hayır, kalkma, uzanman gerek.
Çok kan kaybediyorsun.
Benim hemen gitmem lazım. Bakmam gereken bir hasta var.
Hayır. Şu anda hasta sensin Suat. Kıpırdama.
Fikret, sen ne zaman geldin?
Hemen Levent'i çağır.
Baş üstüne hocam.
Duydunuz mu, bu adam Suat Bey'i de vurmuş. Sedyeyle birlikte travma odasına aldılar.
Masaja sen devam et. Suat! Vuruldun mu?
Hemen hastanın yanına dön.
Vuruldu mu?
Tamam, biz ilgileniyoruz, sen merak etme.
O adam seni mi vurdu?
Çekil.
Yapacak bir şey kalmadı.
Zenan Hanım.
Yüksek dozda adrenalin ver.
Zenan Hanım.
Ne? Ailesine onun değersiz berbat yaşamını kurtarmak için elimden gelen her şeyi yaptığımı söylemek istiyorum. Suat'ı vurmuş bile olsa. Üç doz daha adrenalin ver. Hemen. Onu kurtarıp cezasını çekmesini sağlayacağım.
Suat Bey neredeyse gelir.
Yarım saat önce de böyle söylüyordun. Süre dolar dolmaz kalbi almak için işleme başlayacağım.
Çıkış yarası yok.
Sağ omzunun üzerinden girmiş. Omurgasına saplanmış olabilir.
Hemen B T çekelim.
Zeynep. Zeynep.
Suat. Kurşunun bulunduğu yer tehlikeli olabilir, tamam mı? El fonksiyonlarını kontrol etmeliyiz.
Elimi sıkmanı istiyorum Suat. Tamam mı?
Adamı yukarı taşıdılar. Durumu nasıl?
Zenan, dışarıda bekle.
Dışarıda beklemeyeceğim. Suat.
Bize bir dakika izin verir misiniz?
Sadece bir dakika.
Zenan.
Hayır, lütfen bir şey söyleme. Üzgün olduğunu biliyorum. Beni nakil olayın dışında bırakmak istemediğini biliyorum. Hiç kızgın değilim. Yani kızgındım ama artık değilim. Önemli olan tek şey senin iyileşmen ve bunu atlatman. Ben yanındayım. Neye ihtiyacın varsa ben buradayım. Ne istersen.
Zenan. Benim istediğim tek şey gidip Ömer Güven'i kontrol etmen.
Tamam. Nasıl istersen.
Elleri soğuk.
Benim ellerim her zaman soğuktur.
Evet, ellerin soğuk.
Soğuk ellerim var benim.
Kurşun kol sinirlerine saplanmış olabilir. Bu çok tehlikeli.
Evet, çok tehlikeli.
Benim ellerim hep soğuktur. Çocukluğumdan beri.
Nefes borusunun sağ tarafında solunum sesi yok. on dört ölçü anjiyo verin, çabuk!
Çabuk, çabuk, acele edelim.
Suat, bizimle kalman lazım. İşte böyle. Ciğerlerine hava gitmedi. Ama iyisin. Şimdi iyisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.